Evet.
Sizing each other up.
John Cena John Cena'ya karşı. Ve ağız burun giriyorum buna. Ağız burun kafa göz giriyorum. Ve şöyle bir şekil hareket yapmak istiyorum.
Uh, here we go.
Al sana.
Did he really just fall for that?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Allahu Ekber.
It's too much.
Bu çok güçlü bir adama benziyor arkadaşlar. Bu benden daha güçlü.
Punishment can one endure?
Aynen, bu benden daha güçlü arkadaşlar. Ve arkadaşım Berat'a devrediyorum.
Gel buraya eşek. Eşek sıpası gel buraya. Hadi.
Ve ben güzel bir hareketlerle adamı... Berat, Berat yapma yapma.
He is barely holding on.
Ya ve
Doesn't get any closer than that.
yendi.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Allah'ım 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 hadi eyvallah.
Güzel bir hareketle ve bu da benden sana hediye.
<laughs> Ya, gel buraya eşek sıpası.
Kafası. Kafası.
Ağzına burnuna vuracağım seni.
Sen, ben sana lan Allahu Ekber. Çok kötü hareketler geliyor.
Oh.
Bak oğlum bana şekil yapma. Bak oğlum bana şekil yapma.
Ah. Ay, benim gitti.
Al sana. Adamı hasta etme.
Adam sen de beni hasta etme. Hasta etmeyin adamı. Adam hasta oldu. Doktor.
What's this?
Oh.
Bu da süper vuruş.
Goodness.
<laughs>
Adamın kafası kırıldı şerefsizler.
Hadi eyvallah.
Valla.
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Hadi şimdi size ölüm tekme.
Ha, o adam bize ölüm tekmesi yapıyor ve
I've seen it all tonight. Get up!
ne yapıyorsun?
Ne?
I don't believe I saw it.
Ve
Öf yenildik.
yenildik ya. Arkadaşlar bu seferlik yenildik. Kusura bakmayın. Ve videoyu kapatıyoruz.